Erzurum Horasan'dan sonra yol tamamen bu şekilde. Asfalt hiçbir zaman gözükmedi. Hep zemin karlı ve buzlu. Bu kar ezilmiş. Yani bunu tuzlasa da bugün hiç yağmasa üzerine anca çözülür. Rabbim bu meslekten ekmeğini kazanan tüm yol arkadaşlarıma kazasız belasız sağ salim evlerine dönme bilme imkanı versin. Bir az sonra bir çıkış rampası var. Eğer onu tuzlamamışsalar, burası gibi ise benim bu araçla oraya çıkma imkanım neredeyse sıfır. Ancak Rabbimin yardımıyla çıkarım. Şu anda da iniş onun yardımıyla oluyor ancak. Gelirken normalde kupkuru asfaltta bile kayan araba gördüğünüz gibi burada gayet iyi gidiyor şu an. Şu anda kaymıyorum. Rabbim sana ne kadar şükretsem azdır. Burada hiçbir şoförün ne yeteneği ne tecrübesi, hepsi hikaye. Şu buzun üzerine ayakta duramaz, ayakta. Ama araç gidiyor. Altındaki lastikler de o kadar kabak yani. Sabah sekizden beri güneş vuruyor bak. Bir gıdım erime yok onda, bir gıdım. Uzun bir inişi var Saç Dağı virajlarına.
Çıkışı o kadar uzun değil ama böyleyse çıkmak mucize yani. Mucize gerçekten. Virajları bile alırken arkada herhangi bir savrulma yok. Ah, araba geliyor, tuzlama yapıyor. Elhamdülillah tuzlama yapıyor. Çıkış yönünde tuzlamaya başladı. Ama çok bir faydası olmayacak. Çünkü buralar güneş almıyor. Hiç yağmasa üzerine bile dahi bunun erimesi bir gün sürer. Tek aracın tuzlaması mümkün değil, yetmez. Hemen bunun yarım saat arkasından bir ekip daha buraya tuzlaması lazım. Hem çıkış hem iniş yönü. Allah'ım sana şükürler olsun. Virajı alıyorum sanki asfalt. O zaman ben mi yanlış görüyorum? Bu buz değil de beyaz asfalt mı sanki? İşte son virajıma geldim. Bundan sonra tırmanacağım. İnşallah tuzlamanın buralara faydası olmuştur. Evet, buralarda tuzlama yapılmış. Yoksa bu araçtan oraya çıkabilme imkanım gerçekten yok. Evet, tırmanışa geçtim. İnişin son virajıydı burası. Çıkış yönünü tuzlamışlar. İniş yönünde o kadar tuzlamanın faydası olmamış. Dediğim gibi çok uzun değil ama yani bu rampayı mümkün değil. Eğer tuzlama olmasaydı çıkamazdım. Tabii ki Allah bilir. Allah bir yerde seni yürütüyorsa senin önünde hiçbir şey engel olamaz. Bu mesleğe başlayalı buna çok kez şahit oldum. Şaşırdığım anlar oldu. İşte bugün de onlardan biri. Erzurum'a gelene kadar yol bu şekilde olan yerlerde bile patinaj ederdim. Buralar tamamen açılmış.
Burayı açmasalar Erzurum'a kadar buraya araç kuyruğu olur. Şu aracı sollayacaktım ama yukarıdan araç geliyor. Bir sollama yapalım şuna. Evet, rampayı tırmandık. İnşallah bunun inişi de böyle değil. Ama burası çok uzun bir rampa değil. Önü düz. Geldiğim diğer rampalardan çok ama çok daha güvenli. Araç gelişi yok. Bu aracı bugün teslim edebilmem için biraz hızlanmam lazım.